Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar Baki Kertenkele otuz bire özenip video çekiyorum. Ee, Mobizen paralı olduğu için e, bundan video çekiyorum. Kusura bakmayın ya da kusura bakın, bana ne anlamına koyayım. Ee, ilk denemem olacak. İnşallah tutar video. Sizleri çok seviyorum. Kesinlikle para için değil. Canlı gönülden söylüyorum bunu. Çok çok seviyorum sizi. Canım benim. Şöyle bir, bir maç başlatalım. Botlarla oynayalım ya. Çok kasmaya gerek yok. İyi oynamıyorum zaten. Şöyle başlayalım. Yakından e, evde kaçacağım arkadaşlar. Benim babam beni çok dövüyor. Dövmeye geç arkadaşlar. Bir de babam Kürt. Hamama koyuyor yemin ederim beni. Bismillah. Ahmet Can Dündar'a geçeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Onun da amına koyacağım. Hiç kimseye şey yapmasın. Kimse izlemeyin, tamam mı arkadaşlar? Beni izleyin.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok iyi bir kanal olacak bu kanal. Çok eminim ben. Çok samimi, çok dürüst. Ebo'yu çok seviyorum. Ne alakaysa. Onu bunu siktir et oğlum. Şöyle. Üf, neyim lan ben? Nesin lan sen? Abi. Abi. At lan golü. Ayağına ayağına sik. Ne oldu lan? İfşa mı olduk? Ne oldu lan? Ha, tamam. Arkadaşlar ben bu videoyu ne zaman yüklerim hiç bilmiyorum. Bunu oynadıktan sonra direkt kerhaneye gideceğim. <laughs> Oy. Yat lan aşağı. Yaprak. Kim attı? Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama yarram Messi istemiyorum ya. Hiç kusura bakmayın bakın. Messi ile beni şey yapmayın. Hiç kusura bakmayın. Çekemeyeceğim. Arkadaşlar görüntüm yok. Aslında ben yakışıklı bir çocuğum. Ya ne çocuğu lan? Amniya. İşte yarram ne çocuğu? Ee, dediğim gibi arkadaşlar paralı olduğu için şu an bunu yapıyorum. Eğer bana biraz destek çıkarsanız paralı uygulamalara geçebilirim sayenizde.
Hani zorlama yok. Kafanıza silah dayamıyorum. İzleyin, beğenin. Şu an durdurun bakın. Ben de durdurdum. Aynı anda arkadaşlar videonun altına gidin, beğeni atın, tamam mı? Çabuk koş. Bu video attığım gibi on bin takipçi gelmezse Şafak operasyonu seni evden alıp pilavlı tencerede ee, haşlanmış bir şekilde. O videoyu izleyenler var mı arkadaşlar? Kimse anlamadı dedim ama boşver. Ben de anlamadım. Pilavlı tencere ne alaka amına koyayım? Bak bak bak, Cristiano Ronaldo böyle böyle oynamıyor lan. Nerede görülmüş Messi ile Cristiano Ronaldo yan yana? İşte öyle bir kanalım ben. Anlatabildim mi? Messi ve Ronaldo e, Messi e, Messi ve Ronaldo yan yana getiriyorum. Melek miyim neyim lan ben? Ver lan topu yarram. Şöyle hop. Hop. <laughs> Yat lan aşağı. Oy. Arkadaşlar yaşım küçük olduğu için babamın e, üstüne YouTube hesabı açtım. Diyelim ben ünlü oldum. Benim babama bütün paralar gidecek. Aç gözlü adam bütün paraları yiyor zaten. Karı kıza veriyor. Para bize vermiyor arkadaşlar hiç. Yemin ederim var ya. Benim babam bu videoyu izlese herhalde benim son videom olur bu. Başka video yok. Bu videoyla ünlü olurum. <laughs> Ondan sonra zaten ben bu dünyada yokum. Şaka maka ben bu videoyu atacağım mı atmayacağım mı onun da haberini bilmiyorum. Ama burada çok güzel bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar size. Eğer ben bu videoyla ünlü olursam e, götüm başına ayrı oynamasın Fahrettin. Başta söyleyeyim, bu arada isim Fahrettin. Tanışamadık sizinle. Canım benim. Ünlü olursam eğer asla değişmeyeceğim arkadaşlar ben. Yani çok eminim bundan. Tabii çevrem değişecektir eminim. Ee, şu an on altı on beş yaşındayım. Şu ana kadar hiçbir sevgilim olmadı. Ne flört ne sevgili. Öyle bir namuslu çocuğum. Asla akşamları otuz bir çekmiyorum. Hiç alakası yok benimle. Ee, köpek gibi P U B G de oynamıyorum tabii. Bakın reklam yaptık, gördün mü? Paramı ver lan.
Messi. Messi. Amına koyayım Messi. Sen o topu nasıl aldın lan?
Two added minutes has been indicated.
Uy. Seni o yüzden seviyorum Ronaldo. Ha, bu dünyaya bir kere daha gelsem bir kere daha Ronaldo'cu olurum ha. Maçta bitmiyor ki. Devre arası. Kaç? O topa sahip olma elli altı. Diğeri kırk dört. Amına koydu. İşte bu.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Ee, kaç gol attık biz bu adama? Kaleye bulan şut yedi.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Köy gözünü siktim. En yukarıda yazıyor zaten. dört sıfır. Neyim lan ben? Ödülüm hani lan benim? Bu arada benim bu dayımın hesabı arkadaşlar. Dayımdan çaldım. Uhu. Nesin lan sen? R P G misin oğlum? R G B, R G B. A M G B mi? Arkadaşlar bundan, e, bu videodan sonra direkt pizza oyununa geçeceğiz. Haberiniz ola. E, bu videoyu çok beğenirseniz bu video e, götüm başıma ayrı oynamasın. on beğeni gelirse on. on beğeni çok gelir değil mi herhalde yani? Beni kırmazsınız on beğeni. E, bu video on bin on, <laughs> on bin lan bak Allah söyletti. Bakın on bin beğeni gelsin. Şaka yapıyorum. on beğeni sadece gelirse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, direkt pizza oyunu gelecek. Bak Kertenkele'nin ünlü olduğu pizza oyunu var ya. Hani arada yıllar da geçse yine ben onu çekeceğim. Hiç eleştirmeyin bunu. Ondan sonra ben de ünlü olacağım. Evet. Ben olacağım değil. Oldum. Ben şu an ünlü oldum. Sadece kimse beni tanımıyor. Evet. Ünlüyüm ben. Ama kimse tanımıyor işte, sıkıntı o. Mauro Icardi. Ronaldo. Takıma bak amına koyayım. <laughs> üç tane yıldız aynı takımda.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Oğlum yatma saatim gelmiş lan. Haydi lan. Passat reisim.
Ama benim gibi ünlüyle siz ne zaman tanışacaksınız diye merak ediyordunuz siz arkadaşlar. Yani ben merak ediyordum, siz merak etmiyordunuz. Bugüne kısmetmiş. İnşallah bu videoyu izlersiniz, çok güzel beğeni alır. Ama ben şu an götüm başım ayrı oynuyor da inşallah bu videoyu izlersiniz arkadaşlar sonuna kadar. Yani o kadar sizin için çekiyorum. Kötü telefonla olsa. Biraz destek atın da ben e, şey yapayım. Parayı e, kerhanede yemeyeceğim zaten. Telefon alacağım kendime. Bir gol atalım. Bu gol sizin için arkadaşlar. Takip eden ve beğeni atan bütün dostlarım için. Bekleyin. Bakın konu siz olunca ben. Yapıştır. Bakın o gol olsaydı var ya. Tarihe ismim yazılırdı böyle. Bu harflerle. Tabi. Kafasını siktim sen topu nasıl aldın? At lan pası. Vur lan o başatayı. Ayağını sikeyim. Maç da bitmiyor ki oğlum ya. Gerçekten doksan dakika mı oynuyoruz oğlum biz? Video çok uzun oldu ya.
Substitution on the field. Number ten. Coming on to replace him is number eighty.
Haydi lan sen de boş yapma. Ver lan. Faul yaptı orospu çocuğu. <laughs> Sıfatını siktiğim. Ee, pas ver lan arkadaşına. At pası. Nasıl oynuyorduk lan biz oyunu? Ha, tam böyle oynuyorduk. Bir an tuşları karıştırdım ha. Ya kör gözüne kurban, ben olsaydım daha güzel atardım ya.
Substitution on the field. Number seventy-seven.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun beni.
Number twenty-four.
Ben de gerçekten abartıyorum.
Coming on the field.
Çık ya. Allah Allah, bakın arkadaşlar görüyor musunuz hele ya. Mike Tyson hayranı, hayranıyım yemin ederim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup e, destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu benim ilk videom. E, cansınız, ciğersiniz, e, doşaksınız amına koyayım.